Tavşan Reki. Dandini dandini dastana, ektim naneyi bostana. Keçi çuvala yükledi, çuvalın çulu, hindi yapar gulu gulu. Karıncanın deposu buğday dolu, buğdayın rengi sarı. Geldi koca ayı, ayının sırtında sepet, içine girdi eşek. Eşek çıktı yola, karşıladı onu manda. Mandayla bindiler trene, vardılar arının evine. Arının elinde kitap, şimdi masal başlayacak. Zamanın birinde dersleri çok iyi olan Reki isimli bir tavşan varmış. Reki'nin dersleri iyiymiş ama kötü huyları varmış. Bazen arkadaşlarını da üzecek sözler söylermiş. Yaşlılara da saygılı davranmazmış. Kimse onunla arkadaşlık yapmaz ve oyun oynarken aralarına da almazlarmış. Günler böyle yaramazlıkla geçip giderken önemli bir gelişme olmuş. Mahalle arkadaşları aralarında atletizm yarışması yapacaklarmış. Dereceye girecek olanlara da kitapçı Timsah Timi amca kitap hediye edecekmiş. Reki yarışmanın olacağını birkaç gün öncesinden duymuş. Duymuş ama kimse onun yarışmaya katılmasını istemiyormuş. Yarışmadan önceki gün Fare Cino, Kunduz Zoni, Sincap Capi, Keçi Çeli, Kedi Poli ve diğer bütün yarışmacılar çocuk parkında buluşmuşlar. Aralarında konuşup fındık yiyorlarmış. Keyifleri yerindeymiş. Onlar için yarışmak değil, eğlenmek önemliymiş.
Yarışmayı ben kazanırsam Timi amcanın vereceği kitapları okuduktan sonra sizlere dağıtacağım. Sırayla okursunuz,
demiş Fare Cino. Diğer yarışmacılar da benzer sözler söylemişler. Onlar aralarında keyifle konuşurken Tavşan Reki de onların yakınında oturuyormuş. Konuştuklarını duymuş. Fare Cino ve arkadaşlarının yanına gitmiş.
Yarışma varmış, ben de katılmak istiyorum,
demiş.
Sen sürekli bana beceriksiz Poli diyorsun. Hem çok defa okulda bana vurmuştun. Aramıza gelme,
demiş. Reki yine ısrar edince bu sefer de Sincap Capi konuşmuş.
Bana da okulda çelme takmıştın. Biz aramızda yarışıyoruz,
demiş. Tavşan Reki bu sözleri duyunca onları ikna edemeyeceğini anlamış. Başını eğip parktan çıkmış.
Son bir çare olarak kitapçı Timsah Timi amcanın yanına gitmeye karar vermiş. Üzgün şekilde dükkana girmiş.
Ne oldu Reki? Nedir bu halin?
Demiş.
Arkadaşlarım beni yarışmaya almıyorlar.
Bunun önemli bir sebebi olmalı.
Demiş Timi amca. Reki biraz utandığından başını eğip konuşmuş.
Sınıfın en iyi öğrencisi benim. Derslerime düzenli çalışıyorum. Fakat arkadaşlarımı üzecek davranışlar yaptım. Bazen de yaşlılarla da alay ediyordum. Onun için kimse benimle arkadaş olmuyor. Bana yardımcı olmanı istiyorum.
Demiş. Timsah Timi amca gülümseyerek
Hatanı anlamış olman sorunun çözümü için önemli bir adım. Onlara iyi davrandıkça arkadaşlığınız güçlenecektir. Tabii yaşlılardan da özür dilemelisin.
Demiş. Tavşan Reki, Timi amcaya sarılıp teşekkür edip dükkandan çıkmış. Parka girip arkadaşlarının yanına gitmiş. Hepsinden tek tek özür dilemiş. Tabii Reki'nin özür dilemesi arkadaşlarınca inandırıcı bulunmamış.
Yarışmaya katılmaya hakkım yok. Kim birinci olursa ona evdeki masal kitaplarımdan birkaçını arkadaşlık hediyesi olarak vereceğim.
Demiş. Bu söz Reki'nin arkadaşlarını oldukça şaşırtmış. Aradan 2 gün geçmiş. Herkes parkta toplanmış. Yarışmacılar son hazırlıklarını yapmışlar. Timi amca düdük çalınca yarışma başlamış. Tavşan Reki de verdiği sözü tutmak için elinde kitaplarıyla bekliyormuş. Yarışma oldukça heyecanlı geçmiş. Sonunda Kedi Poli yarışmayı kazanmış. Timi amca birinciye kitap seti hediye etmiş. Reki de elindeki kitaplarını Poli'ye verip onu tebrik etmiş. Aradan günler geçmiş. Tavşan Reki arkadaşlarına kırıcı davranışlar yapmayıp yaşlılara da çok saygılı davranmış. Çevresinde sadece dersleriyle değil, davranışlarıyla da örnek bir tavşan olmuş.